Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben veteriner hekim Hande Mutlu. Bugün size veteriner tıpta yeni uygulanmaya başlamış olan kök hücre tedavisi ve kök hücrenin ne olduğundan bahsedeceğim. Kök hücreler vücudumuzun tüm organ ve dokularını oluşturan ana hücrelerdir. Anne rahmine düştükten sonra ve yaşam boyunca bütün organ ve dokuları oluşturan, farklılaşabilen hücre grubudur. Kök hücrelerin çok hızlı dönüşebilme, farklı hücrelere dönüşebilme özellikleri, vücuda herhangi bir yolla verildikten sonra hasarlı bölgeye ulaşıp oradaki organ ve dokunun hücrelerine dönüşebilme yetenekleri vardır. Kök hücre kaynakları çok farklıdır. Kemikten, kemik iliğinden, yağ dokudan, tendo dokusundan, plasentadan, eklem sıvılarından elde edilip özel koşullarda ayrıştırılmak suretiyle üretilebilir. Veteriner tıpta erişkin kök hücre grubundan mezenkimal kök hücreleri kullanıyoruz. Mezenkimal kök hücrelerin non-immünolojik olması nedeniyle de doku uyumu aranmaması klinik uygulamada bir avantaj sağlıyor. Tüm otoimmün hastalıklarda, ortopedik vakalarda, kaynamayan kırıklarda, omurilik ve disk hasarlarında, endokrinolojik hastalıklarda, organ yetmezliklerinde, özellikle son dönemlerde kedilerdeki kronik böbrek yetmezliğinde kullandığımızda yüzde seksen doksan oranında başarı elde ediyoruz. Kök hücre tedavisi uygularken yaptığımız konvansiyonel tedaviyi asla kesmiyoruz. Ve kök hücre tedavisi uygulamadan önce dikkat etmemiz gereken en önemli konu doğru tanıyı koymak. Bu uygulamayı yapmadan önce ciddi bir planlama ve değerlendirme gerekiyor. Tanı doğru konulduktan sonra hastalığa göre de uygulama dozunu ve uygulama yolunu planlayıp lokal, damar içi, kas içi veya beyin omurilik sıvısına vermek suretiyle tedavimizi gerçekleştiriyoruz. Eminim ki kök hücre tedavisi beşeri tıpta olduğu gibi veteriner tıpta da çok büyük bir umut ışığı olacak. Bugün size kedi ve köpeklerde kök hücre tedavisi ve kök hücrenin ne olduğundan bahsettim. Minik dostlarımıza ve size sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.